Derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Deva bulmaz gönlüm senin elinde, boşuna benimle uğraşma doktor. Deva bulmaz gönlüm senin elinde, boşuna benimle uğraşma doktor. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Dermanı yerdedir, çare bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dermanı yerdedir, çare bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dokunma, dokunma, benim gönül yarama dokunma doktor. Dokunma, dokunma, benim gönül yarama dokunma doktor.
Bravo.
<laughs>